Aşırı buharlaşma ve geçen yıl yağışların azalması sonucu son zamanların en büyük su kaybının yaşandığı Van Gölü'nde çekilmeyle tarihi yapılar ve binlerce yılda oluşan mikrobiyalitler su üstünde görülmeye başladı. Göldeki dört büyük adadan biri olan Kutots Manastırı ve doğasıyla çok sayıda ziyaretçi ağırlayan Çarpanak Adası'nı karaya bağlayan bir kilometre uzunluğundaki yolun büyük bölümü de çekilmeyle kara parçasına dönüştü. Çarpanak Adası'na giden yolun zamanla su altında kaldığı bilgisini veren Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Arkeoloji Bölümü Başkanı Profesör Doktor Rafet Çavuşoğlu şunları kaydetti. Buradaki en önemli husus iki bin yirmi birden sonra havaların kurak geçmesi sonucu Van Gölü su seviyesinin çekilmesi. Bu nedenle mevcut yol daha net bir şekilde görülüyor. Dönem dönem Van Gölü yükselip alçalıyor. En son bin dokuz yüz doksan dört yılındaki yükselme sonrası bu yol daha çok su altında kalmıştı. Tuşba'dan başlayıp göl kenarında kurulmuş olan Urartu dönemi kaleleri ve daha sonra Orta Çağ'da devam eden yerleşimlere karayolundan ulaşımı sağlamak amacıyla yapılmıştı. Bir at arabasının sığabileceği genişlikte yapılan ve hem çarpanağa erzak ve günlük ihtiyaçların götürülmesi hem de çarpanaktan geriye taşımacılık ve ulaşımın yapılabilmesi amacıyla inşa edilmiş antik bir yol. Havadan çekilen görüntülerde yolun taşlar dizilerek yapıldığı, suyun zamanla yolu aşındırmasıyla sadece ana taşların kaldığı net bir şekilde görülüyor.